Erteleme gerçekten bir çeşit hayata küsmek midir? Demiş seyircimiz.
Aslında e, kendisine heyecan verecek bir hedefinin, idealinin olmaması gibi ben bunu anlıyorum. Bir insanın ulaşabileceği bir yer varsa oraya ulaşabilmek için e, yani yol yoksa yol açar. İmkan yoksa imkan oluşturmaya çalışır. Gücü yoksa güç toplamaya çalışır. Allah'tan yardım ister, birilerinden yardım ister. Şuraya ulaşacağım diye zihninde bir e, hedef tayin etmemişse. Günübirlik hayatımızda e, hanımefendilerin, beyefendilerin yaptıkları işlerin dışında bir derdi davası olmadığından muhabbet de üretilemiyor. Çünkü ortak bir meseleleri yok. Ortak bir meselede bir çaba, ulaşmak istedikleri bir yer, elde etmek istedikleri şeyler olmayınca nasılsın, iyi misin? İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın? Bugün işte ne yaptın? Bugün evde ne yaptın? Bitiyor, konu bitiyor. Evet. Ondan sonra da aramızda muhabbet yok diyorlar. Çünkü ortak derdiniz yok. Ortak davanız yok. Kendinizi geliştirmek gibi bir derdiniz olsa okuduğunuz kitabı paylaşırsınız. Düzgün bir film izlerseniz oradaki bir psikolojik tahlili ya da oradaki bir hadiseyi, ya ben benim hiç aklıma gelmezdi, filmde şöyle bir şey gördüm der. O da onu seyreder, o da onu paylaşır. Yani ortak meseleler, ortak faaliyetler, ortak bir amaç olursa onun etrafında bir muhabbet oluşur. Yoksa günübirlik işleyişlerde birkaç kelimeyi geçmez yani. İşin hani şey normali bu. O yüzden hanımefendinin boş vermişliği, kendisine inancı zayıflamış olabilir. Kendisini sevmiyor olabilir. Bir şeyleri başaracağına dair ümidini kırmış olabilirler. Yani akışına bırakmış. Ama insan kendisini derenin üstündeki yaprak gibi akışına bırakacak bir lükse sahip değil.